Bu da bir çeşit yatırım. İddiayı tutturunca şube açacağım. Franchising vereceğim. Kadir Bey köfteyi genişleteceğim. Ben her şeyi sizin için yapıyorum. Siz kalkmış bana ukalalık yapıyorsunuz be. Allah Allah. Chester Fister mı kazanır? Skant Horpe mi? Chester Fister mı? Skant Horpe mi? Ben daha bunların isimlerini okuyamıyorum. Chester Fister kazanır. Evet. Bu iş de tamam. Gidip şimdi şunu yatıralım bakalım. Bu kadar mı para var kasada ya?
Ne haber Kadir?
İyilik Sinan abi, ne olsun, uğraşıp gidiyoruz işte.
Şu sana verdiğim on milyar liradan ne zaman bir haber alacağız acaba? on milyar lira on bin lira oldu ama hala bir haber yok.
<laughs> Kendisi selam söyledi. Cuma günü kesin Sinan abinin elindeyim dedi.
Geçen hafta da öyle demişti. Bizim on bin lira papağan gibi cuma cuma deyip duruyor.
Bu cuma kesin hallediyorum. E, beni bilirsin, hallederiz dediysem hallederim Sinan abi.
Eğer bu cumada ödeme yapmazsan çok sert tedbirler alacağım. Beni bilirsin. Alırız dediysem alırım.
Dolu muydu bugün dükkan?
Eh baba, fena değildi.
Madem fena değildi de kızının niye harçlığı yok?
Nasıl harçlığı yok? Ben geçen gün verdim ona baba.
Yokmuş işte. Bugün annesinden istedi. Git ondan al demişsin.
Çay içer misin?
Bırak şimdi çayı. Dikkatimi dağıtma. Ne yapıyorsun paraları?
Ne parası baba? Gelen gidiyor zaten, masraf çok.
Masraf çokmuş. Bir daha o kız harçlıksız kalsın. İşte o zaman görüşürüz seninle.
Ben senin çayını tazeleyeyim baba. Evet, çayını tazeleyeyim. Of ya, of ya. Bir gidemediler ki.
Kadir.
Efendim Hülya.
Sen Ceren'e niye harçlık vermiyorsun da bana yolluyorsun?
Of Hülya, of Hülya. Bir de sen başlama ne olursun ya.
Ceren'e vermiyorsun, bana vermiyorsun. Sen ne yapıyorsun bu kazandığın paralarla Kadir?
E, bir şey kazanmıyorum ki mor zambam. Dükkanla eve anca yetiyor, masraflar çok.
Bak Kadir, yüzlerce işe girdin çıktın. Paranı sürekli içkide kumarda yedin. Eğer bu sefer de kumar oynuyorsan çok fena şeyler olur, haberin olsun.
Aşk olsun Hülya, aşk olsun. Ya herkes benim paramın izini sürmeye başladı be.
Yavrum bak üstünü açma, tamam mı?
Tamam anne.
Geçen gece geldim yorganı atmışsın. Böyle büzülmüşsün soğukta.
Atmam anne, sıkıca sarılırım.
Yavrum tamam canım.
Suyunu buraya koyuyorum Kadir.
Sağ ol Hülya.
Daha kalın bir yorgan yok mu?
Yok anne.
E niye yok?
Yok işte anne, en kalını sizin üzerinizde.
Böyle ters cevap vermene gerek yok. Sordum sadece.
Semra ne olacak? Kadir, yolla şu anneleri yoksa yakında biz birbirimize gireceğiz.
Tamam Hülya. Yollarım Hülya. Hallederiz Hülya.
Ne yapıyorsun Kadir?
Nasıl ne yapıyorsun?
Yapma. Kadir!
Hülya dur bir dakika.
Yapma Kadir, saçmalama Kadir.
Hadi yatın. Dolaşmayın ortalıkta.
Ben yatayım. İyi geceler Kadir.
İyi geceler Hülya.
İyi geceler baba.
İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler baba. Hayret bir şey ya. Hem yaptığım hiçbir şeyi beğenmiyor, hem geldi evimize kazık çaktı, hem de sevenlerin arasına giriyor. İllallah kardeşim ya. Ben görmedim böyle bir şey ya. Ulan şu iddia bir tutsun. O zaman seni öyle bir göndereceğim ki baba memlekete gitmiyorum diyemeyeceksin. İşte baba, bu senin. Bin, istediğin gibi tepe tepe gez, dolaş. Nasıl? Süper bir şey değil mi baba? Ekstra ekstra large, full otomatik, full aksesuar, full teknoloji, full güvenlik. Yani full oğlu full.
Bu ne apartman gibi? Kamyon alsaydın bari.
Aşk olsun baba, ben seni hiç memlekete kamyonla gönderttirir miyim? Sen bunu memlekette kahvenin önüne çek. Kahvede en az altı ay bu mevzu konuşulmazsa adiyim.
Beni batırmaya mı çalışıyorsun sen? Çok akar bu.
Yakmaz baba, yakar mı hiç? Hem ben buna L P G de taktırttım. İster L P G'li, ister benzinli. Al sen bunu memlekete git.
Nasıl çıkacağım ben buna? Nerede beni gıcık edecek bir şey var? Gider onu bulur gelirsin sen. Beceriksiz. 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 Beceriksiz.
Hülya, bir tanem. Bak iddiadan kazandım parayla sana bu jipi aldım. Oh! Hı? Hayır. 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 Kabusmuş. Adam rüyamda bile gitmedi be. Arabayı memlekete süreceğine benim üstüme sürüyor.
Asya'da yaşayan bir... Günaydın baba. Ee, baba, e, sifonu çekmeyi unuttum. Zahmet olursa çeker misin?
Defol!
Kadir, Ceren'in harçlığını alayım canım.
E, Ceren'e söyle, ödemeler cuma günü Hülya.
Hayır Kadir, şimdi vereceksin. Kadir buraya gel.
Enişte, ay başında bana da para vereceksin değil mi?
Ne parası ya? Sen daha işe başlayalı on gün bile olmadı. Sen önce bir ayını doldur, parayı ondan sonra şey yaparız deli baldız.
Ne bir ayı ya? Benim bildiğim ay başında maaş verilir.
O normal iş yerleri için. Burası Kadir Bey köfte.
Burada aybaşı hangi günden geleceğini kimse bilmez.
Tıs, konuşmayın, şebelekler.
Vallahi cuma günü ay başı. On günlük mon günlük. Benim para almam lazım.
Tamam baldız, tamam. Hallederiz, hallederiz. Ulan Sinan abi bir yanda, bunlar bir yanda. İddia tutmazsa isyan kapıda.
Of ya, of ya. Ya bu yazılar da amma ufak be kardeşim. Daha otuz sayfa bile okuyamadım. Raskolnikov odasında ne yapacağını bilemiyordu.
Dombili! Gizli gizli ne okuyorsun sen iki gündür orada?
Kitap okuyorum patron. Tabii işlerin olmadığı zamanlarda.
Ne kitabıymış o?
Suç ve Ceza.
Suç ve ceza mı? Ne o? Hukuka mı merak sardın?
Yok patron, bu roman.
Ver bakayım şunu. Kütüphane mi kardeşim burası?
Ama...
Sus! Köfte yap! Köfte yap dedim. Buyurun Kadir Bey köfte salonu. Efendim anne. Ah, ya anne şu babama söyle benim inanç dünyama müdahale etmesin. Ben cumaya falan gidemem anne. Çoraplarımı değiştirmedim, ayaklarım kokuyor anne. Tamam anne, tamam anne, ben hallederim anne. Of ya. Of ya. Şu babamı bir an önce yollamanın bir yolunu bulmalıyım. Ya bıktım ya, illallah ya. İnsan her şeye burnunu bu kadar sokmaz ki ya.
Merhabalar.
Merhaba Sinan abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bugün cuma.
Öyle mi? E, çok güzel bir tespit Sinan abi.
Kadir, bugün cuma.
Tamam biliyorum, duydum Sinan abi. Ben de pazartesi demedim zaten.
Kadir, bugün cuma. Yani ödeme günü.
Hı.
Bugün cuma mı? Yapma Sinan abi, günler ne çabuk geçiyor ya. Vallahi Sinan abi bir aksilik oldu. Elimde bir çek vardı. Onu tahsil edecektim de ama çek karşılıksız çıktı. Ben de sana mahcup oldum yani.
Bırak şimdi Kadir, bırak. Çekmek yok. İkimiz de biliyoruz.
Aşk olsun Sinan abi. Teessüf ederim. Ben yalan mı söylüyorum sana?
Evet.
Peki Sinan abi, haftaya cuma kesin ödüyorum abi.
Kadir, ayıptır sorması, sen bu kazandığın paraları ne yapıyorsun? İnsan ufak bir ödeme yapar hiç olmazsa ya.
E, vallahi aldığımız gidiyor Sinan abi. Birikmiyor ki. Kıyma olmuş dünyanın parası. E, Antalya'da yağmur çiselese domatesin fiyatı artar, biberin fiyatı artar. Hükümet K D V'yi indirdi ama fiyatlar bir türlü inmiyor. E, fiyatlar hükümeti dinlemiyor Sinan abi.
Hiç kazanmadığını söyleme, inanmam.
Kazanmıyorum Sinan abi. İnan bana kazanmıyorum. Bak, bak, bak kasa bomboş abi bak. Olsa dükkan senin abi. Hem eskiden üç boğazdık, şimdi altı boğaz olduk. Annem geldi, babam geldi. Arada bir deli baldız geliyor. E maşallah iyi de yemek yiyorlar. Vallahi para dayandıramıyorum Sinan abi. Anlayışlı ol biraz ya.
Yeterince anlayış gösterdim Kadir. O parayı geri almam lazım. Hem o para Müjgan'la benim ortak hesabımızdan çekilmişti.
Yapma Sinan abi, yapma ya. Sen on bin liranın hesabını soracak adam mısın ya?
Evet.
Peki Sinan abi, gel otur, otur Sinan abi. Şöyle geç. Rafi, iki çay getir oğlum.
Peki patron.
Masraflarımız gerçekten dağ gibi Sinan abi. Bunun elektriği var, suyu var, doğalgazı var, işçi masrafları var, sigortası var, migortası var, K D V'si var, Ö T V'si var, gelir vergisi var, kurumlar vergisi var, özel tüketim vergisi var, var oğlu var. E, geçiciyim diye gelip bir türlü geçmeyen vergiler belimizi büktüler Sinan abi. Sonra, sonra biz yeni Türk lirasına geçişte de çok ciddi bir psikolojik şey yaşadık, sorun yaşadık. Bu köfteorların verdikleri yanlış para üstleriyle ben baraj yaptırırdım Sinan abi. Yani zararım çok büyük Sinan abi. Sonra kiralar çok arttı Sinan abi. E, dükkana zam geldi, ev kirasına zam geldi. E, kira, enflasyon falan dinlemiyor ki. Hem mal sahibi burayı e, New York Fifth Avenue zannediyor.
Ne oldu Sinan? İki saattir bekliyorum arabada.
Bu cuma da umut yok hayatım.
Kadir paramı geri verir misin?
E, Cuma'ya Müjgan Hanım, haftaya Cuma'ya.
Aa yeter artık canım, cuma cuma. Sinan hacize gidelim.
Ne? Hacı mı?
Ee, bir şans daha verelim hayatım. Aklıma çok parlak bir fikir geldi.
Neymiş o?
Bence paramızı kurtarıncaya kadar burayı sen işlet. Eminim Kadir'den daha iyi işletirsin.
Yok artık.
<laughs> Aa hiç fena fikir değil. Patron mu olacağım ben şimdi?
Evet.
Hayır.
Kadir, abdestini aldın mı?
Ben camide alırım baba.
Bir saniye Kadir, nereye? Benden izin almadan hiçbir yere gidemezsin. Seni garson tayin ettim, derhal işinin başına dön.
Ha?
Sinan?
Kusura bakma Kudret abi ama Kadir'in mal varlığına bir süreliğine el koymuş bulunuyoruz.
Beceriksiz. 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 Ya madem borç aldın, niye vaktinde ödemiyorsun ha? Rezil herif.
E, ödeyecektiydim de baba.
Ne yaptın o parayı ha? Nereye saçtın?
E, şey baba, hani sana borcum vardı ya, sen hacca gidecektin ya. Yani sen o parayı geri vereyim, ben hacca seneye de giderim dersen benim bir itirazım olmaz.
Kes! Bir de parayı geri istiyor. O parayla senin kiranı ödedik. Haberin yok galiba.
E, haberim vardı da şey baba.
Ya sen bu adama bu kadar yüz verdin. Bu herif hala yüzsüzün teki be.
Seni hacca göndermek için borç almış çocuk.
Eh baba, sen şeytan taşlayasın diye.
Kes! Şeytanın kendisi sensin be.
Dedem niye yine kükrüyor? Alışkanlık kızım.
Ben bir Hülya'ya bakayım da geleyim.
Bahriye, kesin bir yanlışlık var. Bu benim çocuğum olamaz. Hastanede karışmış bu.
Kudret, çocuğumu evde doğurdum ben.
Karışmış işte be kadın. Karışmış.
Hülya, niye bana böyle bakıyorsun?
Bıktım artık bu bağırış çağrıştan, anladın mı? Bıktım.
Ben de bıktım Hülya. Ben de bıktım. Görmüyor musun? Ne yapsam yaranamıyorum ya.
Yaranamazsın. Çünkü hiç doğru bir şey yapmıyorsun. Babanın dediği kadar da varsın.
Ne diyorsun Hülya ya? Bir de sen gelme üstüme.
Bak bugün cebinde ne buldum Kadir.
Aa! Bu ne ki bu?
Ne ki acaba? Bilmiyorum, sen açıkla.
Ha, ha, eski at yarışı kuponlarından olsa gerek. E, geçen aydan kalmış galiba.
Hayır Kadir. Bunu bulduğum pantolon geçen hafta yıkanmıştı.
Vay be. Demek suya dayanıklı kupon yapıyorlar ha. Yıkandığı halde bak gıcır gıcır bir şey olmamış.
Bunda maç sonuçları falan yazıyor Kadir. Yine kumara başladın değil mi?
Hayır Hülya, kumar değil. Masum bir oyun.
Yazıklar olsun Kadir. Karım ve kızım parasızlıktan kıvranırken sen paranı böyle saçma sapan şeylere yatırıyorsun.
Kudret, artık memlekete dönsek diyorum. Baksana burada sinirlerin harap oluyor.
Doğru söylüyorsun.
Hayır dede ya, gitmeyin.
Peki kızım, gitmeyiz.
E, ben bakarım nazar boncuğum. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hı, içeri buyurmaz mısınız?
Ay Sinan. Sinan şimdi psikolojik baskı kuracağız diye Kudret Bey'le Bahriye Hanım'ı incitmeyelim.
Kadir'e baskı kurmanın yolu Kudret Bey'i sinirlendirmektir.
Ya Sinan gelsenize içeri, ne dikiliyorsunuz orada?
Geldik geldik. Sen merak etme. Ben Kudret abiyle sonra konuşurum.
Hadi artık gül biraz Hülya. Gıdık gıdık gıdık.
Benim güleceğim bir şey yaptın mı hiç hayatta Kadir?
E, yaptım Hülya. Kızımızı.
Tek başına yaptığım bir şey Kadir. Hoş geldin Müjgan abla, hoş geldin Sinan abi.
Hoş bulduk Hülya'cığım. Mutfağın ışığını açık unutmuşsun galiba.
Ee, Kadir var, niye ki?
E kocanın bize borcu var Hülya. Müsriflik yaparak borç ödenmez değil mi ama?
Dükkana el koymuşsunuz Müjgan abla. Eve de el koyacak değilsiniz herhalde.
Hayır ama büyük harcamalarınıza karışmak zorundayız. Bizden habersiz alım satım yapamazsınız. Büyük harcamalarınızdan haberimiz olmalı. Ha, e, kredi kartlarınıza da bir süre için el koymak zorundayız.
Aa, şimdi biz her şeyin hesabını mı vereceğiz Kudret?
Oğluna yüz verirken soracaktım bu soruyu.
E, Kadir'cim bir saniye gelebilir misin? Sana bazı sorularım olacak da.
E, ne gibi Sinan abi?
Giderlerinizi kısarak sizi zorunlu tasarrufa yönlendirmek istiyoruz. E, bazı masraflarınızı öğrenmemiz gerek.
Nasıl ya?
Aylık kiranız?
E, bin Y T L.
Aa çok fazla, daha küçük bir eve taşınmalısınız.
Doğru. Aylık telefon gideriniz? Aylık telefon gideriniz dedim.
E, otuz kırk lira civarında.
Çok fazla. Bu derhal indirilecek. yirmi beş, yedi, iki, yirmi dört.
Ceren'in cep harçlığı ne kadar?
E, günde iki lira.
Çok fazla. Üç günde bir liraya inecek. Artan para alacaklara ödenecek ve borçlar fonuna aktarılacak.
E Sinan bu kadar da fazla ya. Bari çocuğun harçlığına dokunmayın.
Kusura bakmayın Kudret Bey, bu oğlunuzun hatası.
İyi ama bu kız beş lirayla nasıl pazara gidecek?
Ne idare edecek artık?
Saçmalama Sinan abi ya. Öderiz borcunuzu. Ben de bugüne kadar kimsenin parası kalmadı yani.
Kusura bakma Kadir. Sert tedbirler alacağımı söylemiştim. Kimse kusura bakmasın. İş başka, aşk başka. İş dünyasında acıyanlar acınacak duruma düşerler. Öyle değil mi Kudret abi?
Haklısın.
Hadi Sinan gidelim. Belki Kadir bu gece paramızı nasıl ödeyeceğini düşünür de bir yol bulur.
Umarım bulur. Yoksa asla köftecisine kavuşamaz.
Yaptığınız iş de legal değil Sinan abi.
Legal yollar çok daha acıdır Kadir'cim. Bunun mahkemesi var, icrası var, hacizi var, haciz memuru var, televizyonun, fırının, buzdolabının, halının gitmesi var, çamaşırı elde yıkamak var, koltuksuz kalıp yerde oturmak var, otellerde yatmak var. Değil mi ama?
Tamam tamam, köfteci dükkanı sizin olsun. Benim çamaşır makineme dokunmayın.
Hadi Sinan gidelim. Belki ailesi Kadir'e bir çeki düzen verir artık.
Gidelim hayatım. İyi geceler. Ha, e, bence erken yatın, ışıkları kapatın da elektrik faturası kabarmasın.
<laughs> Ne para göz insanlar var değil mi?
Defol!
Tamam ya. E, montumu unutmuş.
Defol!
Ne yani bu şimdi hep burada mı kalacak?
Ne bileyim ben. Evden atıldığına göre öyle.
İyi yapmışlar. Maaşımızı ödemeyen adam sokakta yatsa iyidir.
Bence ne yapalım biliyor musun? Hazır patron değişmişken bir tokat da biz atalım ona.
Nasıl?
Ne bileyim. Surat asalım. Tek kelime konuşmayalım.
Tamam.